Arkadaşlar şöyle buradaki yaprakları alıyoruz. Sadece şu uç kısımlarında kalıyor. Böyle gömdüğümüz zaman bazıları diyor köklenmez bu ama kökleniyor arkadaşlar. Böyle toprağa gelecek şekilde kökü sulayacağız da. Pet şişede daha geç su isteyecek, nemli kalacak sürekli, çabuk büyümesini sağlayacak. Arkadaşlar nanelerimizi ektik. 3 gün oldu. 3 günde bu kadar büyüdüler. 24 dal nane ektik arkadaşlar. Ben bunu eve getirdim. Bahçeden, dağ evinden. Pandemide bu nane yapraklarını kullanacağım. Taze taze yemek hoşuma gidiyor. Aşama aşama çekeceğim sizlere, daha sonra da çekeceğim. Domateslerim, çileklerim çiçek açtı. Nanenin bir hafta sonraki hali arkadaşlar. Böyle büyüdü. Arkadaşlar balkondan sitenin bahçesini çekiyorum sizler için. Palamut ağacı. O kadar güzel bir serinlik veriyor ki arkadaşlar, palamut ağacı çok güzel. Kartopu ağaçlarımız açtı.
Gel gel. Nereye gidiyorsun? Hayır, gel gel.
Anne, burada bir tane çapı var.